Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve bir o kadar da yumuşacık güzel bir poğaça tarifi vereceğim. Yarım paket yaş mayamı ufalayıp kabıma alıyorum. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt. Mayamız eriyene kadar bu şekilde karıştıralım. 50 gram kadar margarin erittim. Bir tane yumurtanın akı sarısını üzeri için bıraktım. Ve bir tatlı kaşığı tuz. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Yaklaşık 5 su bardağı kadar un alacaktır. Siz yine de kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin. Artık elimizle yoğuracağız. Bu kıvama gelince hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışmayacak bir hamur olması gerekiyor. Şimdi üzerini kapatıp 1 saat oda ısısında hamurumuzun kabarmasını bekleyelim. Hamurum kabardı. Şöyle havasını alıp tezgaha alıyorum. Siz eğer isterseniz miktarı artırarak 2-3 tepsi bu şekilde yapabilirsiniz. İster elinizle açın, ister bir merdaneden yardım alarak açalım. Hamurumu üzerine bir tane yağlı kağıt alıp bu şekilde çevirelim. Bildiğiniz gibi yağlı kağıtlar standart. Genişliği o kadar olacak. Üzerine alıp bu şekilde de açabilirsiniz. Hamurum açması bu kadar ve bir tane ana yemek tabağımı ortasına koyarak bu şekilde keselim. Ben papatya deseni vereceğim. Siz isterseniz direkt bu şekilde tepsi mayasında bekletip yapabilirsiniz. Tabii şekil tamamen isteğe bağlı. Siz kendi fikrinize göre de yapabilirsiniz. Şimdi ortadaki tabağı alalım. Şimdi kesmiş olduğum dilimlerden şöyle uçlarına birbirine yapıştıralım. İsterseniz şöyle ortaya tekrar bıçakla çizikler atabilirsiniz. Bu şekilde hepsini tamamlayalım.
Poğaçamızın şeklini bozmadan şöyle tepsimize alalım ve 20 dakika tepsi mayasında bekletelim ki poğaçamız çok güzel kabarsın. Dediğim gibi şekil isteğe bağlı. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Şimdi ayırmış olduğum yumurtamın sarısını her tarafa gelecek şekilde sürelim. İsteğe bağlı çörek otu, susam serpebilirsiniz. Ben ortasına serpmek istiyorum. Daha önceden ısıtılmış 180 derecede fırına poğaçamızın yüzü kızarana kadar atalım. Poğaçamı fırında çıkardım. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. İster dilimleyerek, ister de elinizle. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Yumuşacık ve içi de çok güzel pişmiş. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.